Türkiye'de tamamen devletin kurumsal yapısını çökertmeye yönelik olarak planlanmış bir darbe girişimiydi.
on beş Temmuz darbe girişimi Türkiye'nin güvenlik siyaseti açısından dönüm noktası oldu. Güvenlik modeli değişti. Devletin tüm kurumlarında arınma süreci başladı.
Temizlendikten sonra karar alma mekanizmaları, e, Emniyet ve e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin organizasyonel yapısı e, ve etkinliği tamamen yeniden kurgulandı ve e, buna göre de etkinleştirildi. Daha verimli, daha etkin bir güvenlik kurumları ortaya çıktı. Türk Silahlı Kuvvetleri Irak'tan Suriye'ye ve çevremizdeki birçok yere kadar gerçekten etkili mücadeleler yaparak sonuç aldı.
on beş Temmuz sonrası gerçekleşen güvenlik modeli değişikliği Türkiye'nin terörle mücadelede de elini güçlendirdi.
FETÖ'cülerden arındırılan devlet, ordu, e, emniyet kendi devletinin hizmetinde, kendi milletinin hizmetinde ve ülke çıkarlarının hizmetinde e, bir e, yapılanma olarak devam etti. Dolayısıyla da aslında on beş Temmuz Türkiye'nin e, o kırılganlıklarının da bir anlamda e, giderildiği bir süreci de ortaya çıkardı.
FETÖ'ye yönelik temizlik, savunma sanayini de olumlu yönde etkiledi. Türkiye, ürettiği yerli ve milli ürünlerle dünyada bu alanda söz sahibi ülkelerden biri oldu.
FETÖ'cülerin sahipleri, e, e, burada işte e, batılı ülkeler e, başta olmak üzere Türkiye'nin bu alanda gelişmesini kesinlikle istemiyorlar. Çünkü bu bir ticarettir aynı zamanda. Siz e, milli savunma sanayinde güçlü olursanız, kendiniz üretirseniz dışa bağımlılığınız da azalır. Dolayısıyla da FETÖ'cülerin yine bütün alanlardan temizlenmesi savunma sanayindeki atılımları da devletin bu alandaki kapasitesinin de hızlı bir şekilde e, yükselmesine, etkinleşmesine yol açıyor.